Bursa'nın Nilüfer ilçesinde hayvancılığı desteklemek amacıyla 300 çiftçiye İtalyan çimi tohumu dağıtıldı. Başkan Şadi Özdemir, Hasan Ağa Gıda Merkezi'nde düzenlenen yem bitkileri yetiştiriciliği projesi tohum dağıtım töreninde tarıma desteklerinin artarak sürdüğünü belirtti. Kooperatifler üzerinden çiftçilerin ve üreticilerin yanında olmaya çalıştıklarını aktaran Özdemir, yerli üretimin devam etmesi için çaba sarf ettiklerini dile getirdi.
Her yıl yaklaşık 40 bin dekar alanda da yem bitkisi ekiliyor ve burada 122.800 ton kaba yem üretiliyor değerli arkadaşlarımız. Ancak bu miktar ihtiyacın tamamını karşılamıyor. İşte bu nedenle Bursa Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yaptığımız bu programla birlikte İtalyan çim dağıtım programını hayata geçirdik. Bugün burada bu çim dağıtım törenini yerine getirmeye çalışacağız. Bu program kapsamında 300 üreticimizin her birine 5 dekarlık arazisi için 25 kilogram tohum desteği sağlıyoruz. Toplamda 1500 hektarlık arazide üretim yapılacak. Tohum bedelinin %70'ini kurumlarımız karşılıyor. %30'unu ise üreticiler karşılayacak. Amacımız çok net. Yem maliyetlerini düşürmek, üretim alanlarını artırmak, kırsal kalkınmayı güçlendirmektir. Çünkü biliyoruz ki üreten köylü güçlü Türkiye demektir.